Bu yıl Türkiye'nin farklı bölgelerinde çekirge istilaları yaşanmıştı. Uzmanlar bu istilaların 2021'de de yaşanmaması için şimdiden önlem alınması gerektiğini belirtiyorlar.
Geçen yıl biliyorsunuz ülkemizin birçok yerinde çekirge istilaları oldu. Tabii ilaçlamalarla bunlar bertaraf edildi ama şunu unutmamak lazım. Bunların bıraktığı yumurtalar biliyorsunuz toprağın birkaç santimetre altına bırakıyorlar. Ve bundan çıkacak yavrular yine istilaya yol açabilir. Ben şimdiden uyarılarda bulunmak istedim. Bazı çekirgeler işte kışı ergin halde geçiriyorlar. Bu yüzden bunların gözlemlenmesi lazım. Şu andan itibaren artık yavaş yavaş Ekim zamanına girmeden bunların takibine başlanması lazım. Tabii erken olmuş olabilir, düşünülebilir ama yine de biz dikkatli olmamız lazım. Tabii ki bazı çekirgeler, mesela mısır çekirgesi kışı ergin geçiriyor. Şu ana kadar bizim bölgemizde çok büyük bir istilaya sebep olmadı bu. Ama bir İtalyan çekirgesi istilası gördük Elazığ yakınlarında. Ben bunun daha da artabileceğini düşünüyorum. Tabii tür sayısında artış gözlendiği an hemen devreye tabii ki ilaçlama, erken dönemde ilaçlama yapılırsa salgınların önüne geçilecektir. Tabii köylülere ne düşüyor burada? Bunlar da tarlalarını sürerken ekilecek alanların dışındaki tarlaların yan kısımlarına bunlar yumurtalarını normalde bırakıyorlar. Oraların da basit bir şekilde sürülmesini ben öneriyorum. Neden? Altta bulunan yumurtalar sürüldüğü zaman dışarıya çıkacaktır, korumasız olacaktır. Gerek soğuğa gerek işte parazitlere karşı savunmasız olacağından bunların yok olacağını ben düşünüyorum. Tabii en önemli şey saha gözlemleri. Bu alanda çalışan arkadaşların biraz daha o bölgelerde sahaya çıkarak hareketliliği gözlemlemesi lazım. Çin'e kadar bunlar Hindistan'a kadar gidebiliyor. Geçen sene de böyle bir durum söz konusuydu ve Uluslararası Dünya Tarım Örgütü verilerine göre şu anda tabii televizyonlardan da gördük haberlerden. Suudi Arabistan'da bir çekirge istilası söz konusuydu. Buradan gördüğünüz üzere istila edilen yerler kırmızı renkte boyalı. Bunlar daha çok daha sonra Somali, Etiyopya ve Kenya'ya doğru kaydığı söyleniyor. Ne tarafından? İşte Birleşmiş Milletler Dünya Tarım Örgütü tarafından bunlar gözlemleniyor ve bunlar Mutlaka yumurta bırakacaktır. Birkaç döl oluşturuyorlar ve yine sürü oluşturacaklar. Gerçi burada bizim ülkemiz için şu anda bir tehdit söz konusu değil. Zaten böyle bir şey olduğunda da bizim de büyük ihtimal haberimiz olacaktır. Ona göre de tedbirler alınacaktır. İnşallah böyle bir şey olmaz. Çünkü çok büyük bir ilaçlama yapılması gerekir. Ben bunu şu anda tehdit olarak görmüyorum yani.
Bu Afrika çekirgesi değil mi hocam?
Evet, bu Afrika çekirgesi, Afrika çöl çekirgesi bu ülkemizde görünmüyor. İyi ki de görünmüyor. Schistocerca gregaria diye bir tür, bu trilyonlarca sayıda olabiliyor. Bir seferde bir ülkeye girdiğinde hiçbir şey bırakmıyor. Tabii tarım ülkesi olarak düşündüğünüzde çok büyük bir zarara uğrayacağımız kesindir. Ama inşallah böyle bir şey olmayacaktır. Öyle düşünüyoruz. Bizim Hakkari, işte Bingöl, o çevrelerde zarar yapan tür. Bunlar
İçeride
ama işte var şu anda. Yani şeylere koymuşuz böyle. <laughs> Bir öğrenci çalışıyor. Bunlar da zararlı türleri yiyen çekirgeler. Bundan dolayı da bunları faydalı sayıyoruz. Her gördükleri çekirgeye de.